Bir konuşsana bir Dogi.
Abi ben şimdi hemen size ne yapacağınızı anlatıyorum. Abi. Change color deyin.
<laughs>
Renginizi değiştirin. İkiniz de aynısınız amına koyayım.
Nasıl sen benim niye aynı rengimi aldın Dogi? <laughs> Lan CTRL neyle?
Bu arada bire basarsanız oyun bitiyor.
Nasıl?
Ya.
Nasıl eğiliyorsun?
Bak oğlum.
Nasıl eğiliyorsun? Ananı abi ah gibi ananı ya Dogi mal mısın çocuk?
Aa dönüyor.
Bırak bana, bırak bana. Bırak çocuk, bırak ya. <laughs> Abi ya cünüp çocuk. Abi burada neler var?
Korktum amına koyayım bir an.
Abi bu ne, bu ne, bu ne? Elindeki ne? Elindeki ne? Elindeki ne? Lan! Buna bakmayacak mıydık? Bu ne? Bu ne? Bu ne oğlum?
Ananı bakmayacaksınız buna.
Bakmayacak mıyız?
Lethal Company'deki kız mantığı işte.
Oğlum kızlar kaçıyorduk mal. Ananı avradını sikeyim. Kaçın şunu, kaçın şunu. Ne oluyor oğlum?
Lan dur! Abi 30 bin liralık şey kırdık. Sikeceğim. Hareket etme!
Bunu nasıl yapıyorsun?
Shift W Q.
Shift, oha çok fazla kombinasyon. Shift W Q. Shift W Q.
<laughs> Beyni yetmedi bu kadar kombinasyon.
Dur oğlum ben neden Shift W Q. Ha, dur gibi dursana.
Yap bakayım.
Duruyoruz.
Dur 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 dur. Hareket etme. Oh!
La.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Bunu alınca kendiliğinden dönüyor.
Hani? Ver bakayım bir. Oğlum kırma ya eşyayı, mal mısın ya? Lan lan! <laughs> Kanka ben yapmadım.
Aferin.
Ya malsın size. <laughs> Kerem ama.
Ya. <laughs>
Dogi'ye bak ya.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Dogi'yi 5 yıl önceye götürüyoruz bu arada böyle. Sepette olduğu gibi.
<laughs> Lan bak. Lan binmiş ara.
Ananı sikeyim.
Kerem. Kerem.
You so fucking precious when you smile. Yeah. Hit it from the back and drive you wild. Yeah.
Amına koydun ya. <laughs> Yugo'yu verme.
Tamam. Bunu da içeceğim şimdi, ilaçlarımı.
Gel buraya gel gel.
Yugo onu görmedi mi? Şu an ağlıyor.
Arkadaşlar ayıp oluyor ama ben yokken yani benim hakkımda böyle garip garip şeyler yapmanız çok edepsizce. Aa, teşekkür ederim.
Dogi dur sakin.
Anne, anne şunu da alalım mı? Anne bak şurada bir şey daha var anne.
Oğlum.
Anne, anne.
Şaka diyor bu. Anne şimdi alalım mı? Yarra.
Direkt kör gelince sepetin içine gir.
Geldi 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 geldi.
Kır amına koyayım pardon.
Allah Allah oğlum.
Abicim.
Lan ne oldu lan? Abiciğim.
Ananı
Abi hayır.
Yaratık gelecek, ben onu kusacağım.
Yırtık gelecek ben onu kusacağım.
Ama kendi isteğimle kusamıyorum ki.
Hayır gerek yok ya.
Tam 10K oldu.
10K.
Sadece stamina.
10K. Bas amına koyayım.
Uzak durun. Her ebenin amında bir şey ararsan çıkar ben seni. <laughs> Yugo canım max değil değil mi? Al bunu, en kalitelisi bu. Al bu en kalitelisi. Git onu canlandır.
Canlan lan köpek. <laughs> Canlanmıyor bu.
Allah kahretsin. Kalacak orada kalacak.
Beni öldürmeye çalışırken köşeyle öldü ya. Bir diğerinden canlanmadım mal çocuk.
Daha fazla toplayalım. Daha fazla toplayalım, daha fazla şey alırız değil mi?
Kanka kafayla toplayabilir miyiz sence? Aha, aha, bu
Toplarız. Ördeğe sakın tutma. Amanız.
<laughs> Bunu daha önce de söyleyecektim. Ne oluyor bana?
Neye göre saldırıyor?
Bana ne oluyor?
Yugo'dan dumanlar çıkıyor. Azmaya başladı. Koş koş bırak. Bu arada
Arkadaki solo müzikle Kerem'in <laughs> uyum.
5K daha. Tamam. Nasıl biraz daha stamina. 10K, 14K, 18K, 19K.
Parası yok.
3K istiyorsanız
Kiminle konuşalım?
yok lan 4K bu sefer.
<laughs> İstiyorsanız.
Tamam. Ya Dogi nerede ölmüşsün Allah belanı versin.
Hadi yeşil renk olmasan beyaz renk olsa ben seni hayatta bulamaz.
Bu ne lan böyle? Ananı korktum mal çocuk.
Bir vuruyor herhalde.
Ananı sikeyim kaç.
Ya.
Onu ben getirmiş olabilirim arkadaşlar.
Amına koyayım seni.
Onlar loot muydu?
Nasıl ateş ediyorduk bunda?
Onunu.
Silahım düştü. Silahım düştü.
Öldü lan o.
Yapma. Öldü mü?
Aa öldü.
Helal lan bunu. Al bunu oradan. Bak yok görün. Videoyu da size.
O.
Heh, ezberledim.
Ya.
Ezberledim. Amına koyayım amına. Buraya gelin. Buraya gelin. Bogi koş.
Geldi oradaki.
GxYugoy Video Mas P I Z R E P I I N I Z I I N T A A K R E R.
Damn, son, where'd you find?